Arkadaşlar günaydın. Cumartesi sabah 7.30. Sav giden katından bıraktım yolcularımı. Şimdi tekrar otele doğru, Arcan'a doğru dönüyorum. Maltepe'ye. Bir gün aradan sonra böyle bir enerji topladım, dinlendim. Tekrardan sizlerle buluşmak amacıyla videomu çekiyorum. Arkadaşlar, takipçi konusunda bana yardımcı olursanız, yani seyrediyorsunuz sağ olun. Yani takip de ederseniz beni çok memnun kılarsınız. Yani bu kelimeyi, cümleyi kuracağımı hiç <laughs> düşünmezdim. Hep ben duyuyordum videolarda. Demek ki insan takipçi artması için <laughs> söylüyormuş. <laughs> Ata hızlı diyeceğim. Sabah 7.30 yok. Vurdurulmuyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, çekeceğim daha fazla video. Hoşçakalın.